Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte havaya uçma makinesi yapacağız. Yani bununla birlikte bayağı 2000 blok yukarı çıkabiliyorsunuz. Yanımda arkadaşım Ömer var. Hoş geldin Ömer. O da konuşmuyor şu an. İsterseniz biz hemen çok konuşmadan başlayalım. Öncelikle şuraya 9 tane obsidyen koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane blok koyuyoruz. Sonra bunları aynı şekilde buradan bağlaştırıyoruz. Şuraya da 3 tane blok koyuyoruz arkadaşlar. Şu köşelere bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir de buraya su koyacağız. Sonra etrafına bu şekilde redstone da döşeyeceksiniz. Şöyle. Arkadaşım bana yardımcı oluyor. Buraları koyalım. Sonra buraya ortaya bir tane buton koyacaksınız. Ama dikkatli olun, basmayın. Yoksa yine uğraşırsınız. Sonra arkadaşlar buradaki suyu kapatmayacak şekilde burada bu şekilde TNT'leri koyuyorsunuz. Bunların üstüne de, TNT'lerin üstüne de aynı kızıltaştan. Bu arada malzemeleri söylemeyi unuttum. Bir tane yani her türlü olur. Bir tane düğme isterseniz şalter de olur, fark etmez. TNT, sonra obsidyen, sonra su kovası, sonra da redstone tozu. Bunları bu şekilde, ama iki katlı yapmayacağız Ömer. Bir katlı olsun. Şimdi uğraşmayalım. Onları da isterseniz arkadaşlar, yani iki katlı daha fazla oluyor. Mesela 4000 blok gidebiliyorsunuz galiba, öyle hatırlıyorum. Onu da istiyorsanız beğenip yorum yazmayı unutmayın. Şu şekilde redstone'ları koyalım TNT'lerin üstüne. O zaman şimdi hazır arkadaşlar aletimiz. Buranın en ortasına geçiyoruz. Çünkü sular TNT'leri ortaya itecek. Başlat Ömer. Bir dakika. Oraya koyma, oraya koyma. Şimdi bu düğmeye basıyoruz.
Burada dursun. Bastım. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya geldi TNT'ler, görüyorsunuz. <laughs> Ve bir anda uçtuk. Bakın. Bu konumun ortasındaki yer görüyorsunuz, yükseliyor. 2875'te kaldı en son. Yani bu sizi çok fazla 2000 blok yüksekliğe çıkartıyor arkadaşlar. Yani videomuz bu kadardı. Şimdi bir inelim. Evet, hala iniyoruz. Bayağı bir yükseğe çıkartıyor çünkü. Hala iniyoruz. Hala. Ha, bulutları gördük. Hala. Heh. Biraz uzakta doğmuşuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, etrafa da bir şey olmuyor. Ve bu kızıl taşlar kalıyor olduğu yerde. Yani böyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Ve bunun iki katlı ve daha yüksek, daha yukarı gönderen şeyini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.